Mızrak ailesini, eşini ve çocuklarını korkunç bir şekilde kaybettikten sonra benzer bir kaderi paylaşan Fang adındaki Tiranozor'la beklenmedik bir bağ kurdu. Bu iki kayıp ruh tarih öncesinin karanlık köşelerinde birlikte savruldu. Her mücadele aralarındaki bağı biraz daha güçlendirdi. Ama Mızrak'ın kalbindeki o boşluk bir türlü dolmuyordu. Gece başka tehditlerle, gündüz başka canavarlarla karşılaştılar. Türlü türlü varlık, türlü türlü sınav. Yine de Mızrak onca yol yürümüş olmasına rağmen kendi türünden birini bir daha hiç görmedi. Ta ki o güne kadar. Sakin bir koyda geçen gün denizden bir insanın çıkmasıyla bozuldu. Mızrak donup kaldı. Bu bir kadındı. Üstelik Liopleurodon tarafından kovalanıyordu. Ama kadının aslında neyden kaçtığını çok sonra öğrenecektik. Liopleurodon tehdidi bertaraf edildikten sonra Mızrak ve Fang bu yabancıya ulaştılar. Bir süre karşılıklı güven kurmaya çalıştılar. Ardından gerçeği öğrendik. Kadın köle tüccarları tarafından kaçırılmış ve uygun bir fırsatta kaçmayı başarmıştı. Her şey yolunda giderken bir gece maymun adamlar gruba saldırdı. Mira isimli bu kadını kaçırdılar. Mızrak ve Fang izlerini sürüp önlerine çıkan herkesi yok etti. Ama geç kalmışlardı. Maymun adamların kalan kısmı çoktan başkaları tarafından katledilmişti ve Mira bu kez onların elindeydi. İşte Akrep klanıyla ilk kez karşılaşmamız böyle oldu. Tarih öncesi bir İskandinav halkını andıran bu gizemli topluluk kimdi gerçekten? Daha da önemlisi, İngiltere bölümü dışında duyduğumuz birkaç kelimeden biri olan ve hatta dizinin bir bölümünün adını veren Vidarr neydi?
Vidarr. Vidarr.
Ve bu kelime onlar için ne anlam taşıyordu? Gelin Primal'ın karanlık mitlerine, Vidar'ın anlamına ve Akrep klanının gerçek yüzüne birlikte bakalım. Bu klan Primal evreninde gördüğümüz en gelişmiş insan topluluklarından biriydi. Hatta bir tür geçişi temsil ettiklerini söyleyebiliriz. Şöyle açıklayayım. Mızrak aslında bir Neandertal'di. Yani kısaca mağara adamı olarak bildiğimiz tarih öncesi insan türü ve Mira'yı görene kadar dizinin ilk sezonu boyunca hep ilkel çağlara, hem gerçek hem hayali yaratıklara tanıklık ettik. Mira ise modern insana, yani Homo sapiens'e daha yakındı.
Ama kabilesiyle birlikte insanlığın henüz ilk adımlarını yaşıyorlardı. Hatta oldukça ilkeldiler. İkinci sezonun başlarında gördüğümüz Kelt benzeri kabile de yine insan topluluklarından biriydi. Ellerinde mızraklar vardı ve bu insanların ilerleyişinde küçük ama önemli bir adımdı. Ancak Akrep Klanı sahneye çıktığında işler değişti. Onlar kılıç, balta gibi gelişmiş silahlar kullanan daha örgütlü ve daha ileri bir topluluktu. Bu da dizinin mağara adamlarından modern insanlığa doğru yaptığı yolculuğun simgesiydi. İkinci sezon ilerledikçe bu evrimsel yolculuk da devam etti. Her yeni bölüm insanlığın gelişimini bir basamak daha yukarı taşıdı ve Akrep Klanı işte bu geçişin en kritik halkalarından biriydi. Ancak bu toplum pek de iyi niyetli değildi. Kendilerini düşünen, istilacı ve saldırgan bir gruptular. Kafalarına göre denize açılıyor, karşılarına çıkan toplulukları sindiriyor, köleleştiriyorlardı. Biraz tanıdık geldi değil mi? Evet, bu insanlar insanlığın en karanlık özelliklerinden bazılarını bize gösteriyorlardı. Açgözlülük ve güç arzusu. Mira'nın kabilesini ve Keltleri hatırlayın. Onlar ilkel yaşamlarının içinde bile çevreleriyle uyum içinde yaşıyorlardı. Ama bu daha gelişmiş topluluk sahip olduğu güçle birlikte yozlaşmıştı. Daha fazla hakimiyet kurmak için önlerine çıkanı ezmekten çekinmediler. İlerledikçe gerileyen bir insanlık. Primal'ın ikinci sezonu özellikle bunu vurguluyordu. Toplumlar geliştikçe çevresine zarar veren birer istilacıya, hatta bir virüse dönüşüyorlardı. Ve Akrep Klanı bunun ilk temsilcisiydi. A'dan Z'ye köyün tüm fertleri birer savaşçıydı. Çocuk, kadın, yaşlı fark etmeksizin hepsi savaşmak için yetiştirilmişti. Ateşli silahların öncesindeki tüm savaş aletlerine sahiptiler. Üstelik denizcilikte de oldukça ileriydiler. Gemilerini kullanarak deniz aşırı saldırılar düzenliyorlardı. Buradan şunu çıkarabiliriz. dokuz ila on birinci yüzyıllar arasında yaşayan, denizcilikte önemli bir yere sahip olan İskandinav korsan ve tüccarları yani Vikingler büyük ihtimalle bu kabilenin ilham kaynağıydı. Primal Akrep Klanı'nı adeta Vikinglerin tarih öncesi temeli gibi resmetmişti. Ve işte Vidarr kavramının kökenleri de burada yatıyor. Az sonra buna değineceğiz. Ama önce küçük bir parantez. Sanılanın aksine Vikinglerin boynuzlu miğferler giydiğine dair hiçbir arkeolojik kanıt yoktur. Oysa Primal'da gördüğümüz Akrep Klanı'nın bazı üyeleri tam da bu tarz kasklar kullanıyordu. Bu insanlar hayvan evcilleştirmede de iyiydiler. Bu onların gelişmişlik seviyesini gösteren en net işaretti. Ancak bu gelişmişlik masum bir ilerleme değildi. Kedi ya da köpek değil, geçmiş çağların ayılarını evcilleştirip hem binek hem de savaş aleti olarak kullanıyorlardı. Metal işliyor, ondan yalnızca silahlar değil, tencereler, günlük araçlar, hatta kölelerini zincirlemek için kelepçeler yapıyorlardı. Evler, kıyafetler, zırhlar. Bunların hepsi artık onlar için sıradandı.
Ama başta da dediğimiz gibi bu toplum pek iyi niyetli değildi. Kendileri dışındaki herkese zulmediyor, köleleştiriyor, sömürüyordu. Ve bundan Mira'nın halkı da nasibini aldı. Mira köleleştirilmek istenenlerden sadece biriydi. Taşınma sırasında kaçmayı başardı ama Akrep Klanı'nın iz sürme becerisi olağanüstüydü. Onu buldular ve köylerine götürdüler. Fakat işte bu Viking benzeri halkın en büyük hatası buydu. Kendilerini fazla yukarıda görüyorlardı. Herkesin üstünde. Mira'yı almaları mızrağın öfkesini ateşledi ve o öfke denizleri aşarak onların üzerine geldi. Sonunda Mızrak ve Fang bu Viking köyünü tek bir canlı kalmayana dek yok etti. Mira ve diğer kölelerse özgürlüklerine kavuştular. Ancak iş henüz bitmemişti. Köle avına gitmiş olan köy lideri ve oğlu geri döndüler. Karşılaştıkları manzara yıkımdan ibaretti. Halkı katledilmiş, köyü yakılmış, ailesi yok olmuştu. Önce geride kalanları gömdüler. Ardından liderin eşi ve küçük oğlu için denizde bir tören düzenlediler. Cesetler alevlerle birlikte suya bırakıldı. Vikinglerde hem gömme hem de yakma gelenekleri bulunurdu. Primal ise bu iki ritüeli birleştirerek bize aynı anda gösterdi. Hem toprağın hem ateşin tanrısına adanmış bir veda gibiydi bu. Ve o sahneden sonra artık her şey değişti. Köyü yok edilen, gözlerinde öfkenin alevi yanan şef ve oğlu Eldar için geriye tek bir şey kalmıştı: İntikam. İşte Vidarr tam da burada doğdu. İkinci sezonun altıncı bölümünde karşımıza çıkan Vidarr kelimesi dizide ilk kez farklı bir yazı stiliyle gösterildi. Tıpkı Viking rünleri gibi. Bu küçük ama önemli detay temayı tamamlıyordu. Çünkü Vidarr yalnızca bir isim değil, bir inançtı. Bir tanrının adıydı, İntikam Tanrısı. İskandinav mitolojisinde birçok farklı tanrı yer alır. Bunlardan biri de baş tanrılardan sayılan Vidar'dır. Odin'le dişi dev Grid'in oğludur. Yani Thor'un da kardeşidir. Efsaneye göre Ragnarok sırasında kurt Fenrir Odin'i öldürecektir. Ancak Vidarr babasının intikamını almak için Fenrir'i öldürür. Üstelik bu savaşın ardından hayatta kalan az sayıdaki tanrılardan biri olur ve yeni dünyanın kurulmasında önemli bir rol üstlenir. Yani Vidar'a doğrudan intikam tanrısı demek çok doğru olmasa da o intikamın ta kendisiyle ilişkilendirilen bir figürdür. Primal'da Vidarr doğrudan intikamın kendisini temsil eder. Bu tarih öncesi İskandinav halkının lideri ve oğlu inançları gereği Vidar'dan yardım umarak Mızrak ve Fang'in peşine düşer. Bu yolda yardımı ise göklerden alırlar, Akbabalardan. Akbabalar ne Vikingleri ne de Vidar'ı temsil eder. Ama ölümle ve dönüşümle olan sembolik bağları nedeniyle bu bölümde özel bir anlam taşır. Akbabalar çürümeyi simgelerler ama anlamları olumsuz değildir. Çünkü ölüyü temizler, döngüyü sürdürürler. Bu yüzden arınma, yeniden doğuş ve ruhun kurtuluşu gibi temalarla ilişkilendirilirler. Şef ve oğlu için akbabalar intikam yolunda onları arınmaya, yani kurtuluşa taşıyan araçlardı. Evet, bu kuşlar onlara ölüm getirdi ama istedikleri biçimde değil.
İskandinavca'da adı ateşle savaşan savaşçı anlamına gelen Eldar, ölümünden sonra kaderinin ve babasını bekleyen sonun bir habercisi gibiydi. Şef ise artık kurtuluşa hiç olmadığı kadar yakındı. Valkürler, yani savaşta onurlu biçimde ölenleri Valhalla'ya taşıyan melek kadınlar onu almak üzere gelmişlerdi. Ancak bir süredir şefte yanan intikam ateşi çok başka bir varlığın dikkatini çekmişti bile. Şefin kurtuluşu engellendi. İzleyiciler arasında ateş devi olarak bilinen bu figür için resmi bir isim verilmedi. Başta Surtur ya da Vidarr gibi İskandinav figürlerinden biri olduğu sanıldı. Çünkü tahtında İskandinav rünleri vardı. Vikinglerin ruhlarını ele geçiriyor ve Valkürlerle çatışıyordu. Ancak Primal'ın yaratıcısı Genndy Tartakovsky bir röportajında bu varlığın cehennemin yarı tanrısı olduğunu ama tam olarak ne olduğuna izleyicinin karar vermesi gerektiğini söyledi. Yani sonuçta onun kim olduğunu siz seçiyorsunuz. Demin Akbaba'nın temsil ettiği anlamlardan bahsettik. Şimdi de akrep sembolünü irdeleyelim. Akrep de Vikinglerle ya da Vidar'la doğrudan ilişkili değildir. Ancak genel olarak ölüm, intikam, yeniden doğuş ve gizli güç temalarıyla bağlantılıdır. Kuyruğu hem ölümcül hem de savunmacıdır. Yani yıkımla koruma arasındaki ince dengeyi temsil eder. Bu dengeyi Akrep klanında açıkça görürüz. Kendilerini korurlar, çevreyi ise yıkarlar. Akrebin sembolize ettiği güç, klanın diğer toplumlar üzerindeki baskısını ve zorbalığını temsil eder. Fakat Akrep klanı ile ilişkili sembollerden biri daha dikkat çekiyor: Ayı. Ayı, İskandinav mitolojisinde saf gücün, cesaretin ve içsel öfkenin sembolüdür. Viking savaşçılarının bir kısmı, berserker olarak bilinenler, ayı postu giyer, ayı ruhunun öfkesine bürünür ve savaşta durdurulmaz hale gelirlerdi. Bu yüzden ayı sadece fiziksel kudreti değil, insanın içinde taşıdığı ilkel gücü temsil eder. Ama aynı zamanda bu gücün kontrolsüz kaldığında ne kadar yıkıcı olabileceğini de hatırlatır. Primal'da Akrep klanının evcilleştirdiği dev ayılar işte bu dengeyi simgeler. Güç onlara hizmet eder ama bir noktadan sonra o güç tarafından yutulurlar. Ayı burada insanın hem koruyucu hem yıkıcı doğasının bir aynasıdır. Tıpkı Mızrak'ın kendi içsel savaşında olduğu gibi. Ancak tüm bu güç ve yıkım döngüsü Mızrak ve Fang'in birbirlerine olan sarsılmaz bağlılığıyla sona ermiştir. Yıkıcı bir halk kendi yıkımıyla son bulmuş, intikam ateşiyle yanan bir adam intikamın içinde yok olmuştur. Primal'ın Vikingleri bize insanın güç karşısında ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Gücü hükmettiğini sanan insan aslında onun esiri olur. Zulümle beslenir, intikamla yanar. Sonunda kendi ateşinde tükenir. Bu hikaye sadece bir savaşın değil, insanın içindeki karanlıkta olan bitmeyen mücadelesinin bir hikayesidir. Belki de Primal bize en büyük savaşın dışarıda değil, insanın içinde yaşandığını hatırlatmak istiyordur.